Herkese merhaba arkadaşlar.
On üç.
Bugünkü videomuzda on üç yaşındaki emekçi kardeşimize istediği tüm futbol malzemelerini alacağız. Evet, ben Mersin'de oturuyorum arkadaşlar. Her sabah işe, okula, antrenmana giderken ışıklarda durduğumda benden peçete almamı isteyen bir kardeşim var arkadaşlar. Son zamanlarda da benim YouTube videolarımı izlemiş. Sürekli benden krampon, forma falan istiyordu. Ben de ona sana krampon forma alacağım diye söz verdim ve bir video yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi kardeşim Vatan arabada bekliyor. Vatan'ın yanına gideceğiz. Onu Slam Tekstil'e götüreceğiz. İstediği tüm futbol ekipmanlarını onu alacağız. Sonra bunu sahada test edeceğiz arkadaşlar.
Bence çok güzel video olacak yani.
Evet, bence de çok güzel bir video olacak. Çok uzatmadan geçmek istiyorum Vatan yanına. Ben de çok heyecanlıyım. Şu an arabada bizi bekliyor arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet Vatan, küçük Ronaldo'yu tanıyor musun?
Tanıyorum.
Videolar izliyorsun değil mi?
Çok izliyorum.
İzliyor musun? Seviyor musun peki?
Ee, çok seviyorum vallahi.
Futbol oynayabiliyor musun?
Çok iyi oynuyor. Güzel oynuyor.
Mahallede en iyi oynayan sensin diye duydum. Geçen öyle söyledin.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Hangi mahallede oturuyorsun?
Barbaros.
Barbaros'ta. Evet, güzel bir maç falan da yapacağız. Artık ekipmanları bugün alalım. Yarın sahaya gider oynarız, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, Slam Tekstil'e geldik. Vatan Bey'in kapısını açalım hemen. Elini aç sen. İn, in. Gel Vatan Bey, buyurun. Buyurun efendim. Buyurun, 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 buyurun. Evet, Slam Tekstil'e geldik. Mersin'in en meşhur futbol mağazasındayız şu anda.
Aynen.
Gel Vatan. Kolay gelsin. Mersin'in en meşhur patronu İbrahim abi ve Mersin'in en meşhur esnafı Vatan burada.
Daha dün like atıyordum ha.
Hoş geldiniz gençler.
Evet İbrahim abi, Vatan'ı tanıyor musun?
Vatanı daha önce görmüştüm.
Daha önce görmüştün değil mi?
Daha önce forma vermiştim vatana.
Öyle mi? Verdin mi?
Aynen verdim.
Evet, Vatan sürekli beni görüyor, forma ve krampon istiyor abi.
Vatan ister.
İster değil mi?
<laughs> Bu sefer vermeyelim.
Verelim mi peki? Verelim mi abi peki?
<laughs> Vermeyelim.
Niye?
<laughs> Çünkü vatan beni bitirdi.
Evet arkadaşlar, video iptal veremiyormuş.
<laughs>
Abi çocuk üzüldü, yazık ya. Evet abi, bugünkü projemizde, bugünkü projemizde Vatan ne istiyorsa forma, krampon alabildi kendine.
Vatan ta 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 tam.
İşte bu, Vatan'a hediyemiz.
<laughs>
Evet Vatan, nasıl bir krampon istiyorsun? Bak şunlar çok güzel.
Ya güzel.
Nereye gitti abi Vatan'a göre olan kramponlar?
Vatana göre olan kramponlar burada.
Vatan'a göre olan kramponlar burada. Vatan kaç numara giyiyorsun?
otuz altı.
otuz altı otuz yedi. Bu kaç numara? Vatan büyüyünce ne olacaksın?
Futbolcu olacağım.
Futbolcu mu olacaksın? Antrenman yapıyor musun?
Yapıyorum.
Ama bir tık kilo alman lazım. Dur bakayım seni bir tartayım. Evet, biraz kilo alman lazım gibi duruyor kardeşim benim.
Al vatan.
Oo. Uy, çok güzel krampon bence. Mete ne diyorsun? Beğendin mi?
Bence vatana da bu, bu da gider.
Mete de hemen kendine bir şeyler beğeniyor. Vatan'a forma alacağız kardeşim. Eşofman ne yapsın bu çocuk, değil mi Vatan? Vatan beğendin mi?
Bendim.
Doğru söyle.
Çok beğendim.
Beğenmediysen söyle. Bir dene bakayım ayağına olacak mı?
Yo beğendim.
Zor mu çıkar?
Zor çıkar. Oğlum ayakkabı alıyorsun. Denemen lazım. Denemen lazım.
Ayakkabı alıyorsun, denemen lazım harbiden
Aynen.
Bence olur.
bak.
Ben böyle önceki olur.
Bence olur diye bir şey yok. Vatan herhalde diyor ki bu benim ayağım olursa başka birine satabilirim diyor herhalde.
Yok.
O yüzden diyor ki gerek yok, denemeye gerek yok.
<laughs> Vatan kimseye satmak yok ha, sen
<laughs>
Yok satmam ben.
giyeceksin. Tamam mı? Söz mü?
Aradan beş gün sonra ışıklarda, <laughs> vatan ışıklarda
Şeref sözü.
<laughs>
abi çok güzel kramponumuz var demesinler.
Yok.
İyi hadi bakalım.
Vatan ayağının yanına koy bakayım bir kramponu.
Vatan ayağını kaldır. Şu ayağını getir bakalım.
Kaldır ayağını. Bir tık büyük gibi sanki.
Yo, yarım yarım numara büyük gibi olsun daha iyi.
İyi mi?
Birazcık da büyük giysin.
Evet evet.
Seneye de giyer.
Vatanın kramponunu sepete ekliyoruz. Al Vatan. Alkışlayın.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Canım kardeşim Vatan.
Slam Tekstil Hayırlar Kurumu sunar.
Evet, Slam Tekstil sponsorluğunda yaptığımız bu videoda şimdi Vatan'a en güzel formayı seçeceğiz. Evet Vatan, hangi takımlısın?
Galatasaray.
Galatasaray mı bu olmadı Vatan. Video iptal kardeşim. Olmaz Galatasaray olumsuz.
Niye Fenerli misin?
Beşiktaşlıyım ben.
Arkadaşım da Beşiktaş.
O zaman sana Galatasaray forması almıyoruz. Bir tane yabancı takım forması seç.
Tamam.
Kabul mü?
Kabul.
Yani alamayız Galatasaray. Mersin İdman Yurdu, o da bence çok iyi. Boş ver. Sen sana yabancı takım forması seçelim. Burada bak City forması var. İster misin City?
Ben Ronaldo alırım.
Ronaldo forması mı istiyorsun?
Ronaldo.
Gel bakayım. Bakalım nerede Ronaldo forması var. Bak kış da geldi, uzun kollu forma alalım mı sana?
Yok, Al Nassr değil. Olur.
Liverpool olmaz mı?
Ben, ben Ronaldo'yu severim.
Ronaldo mu istiyorsun? O zaman sana bir tane Ronaldo ayarlayalım. Bu neymiş?
Benzema.
Benzema kimse sana. Olmaz. Olmaz, Benzema istemiyor. Kardeşim Ronaldo forması nerede var? Kalmamış sanki.
Abi mix forma alalım.
Aa, Ronaldo var. yirmi sekiz Portekiz Ronaldo ama o sana büyük olur Vatan.
Portekizlik olsun.
Abi mix forma alalım. Türk takımları.
Mix forma nasıl oluyor? Ha, sana Ronaldo'nun mix formasını alalım mı? Bak oynadığı tüm takımların logosu falan var, her şey.
Olur. Biliyorum.
Mix yani böyle.
Olur.
Mix yapıyorsun. Evet, bunun küçüğünü bulalım. Large bu. yüz yirmi sekiz tane olmaz. G de olmaz. M de olmaz.
yüz elli iki olur.
yüz elli iki.
yüz elli iki zaten.
Çak bulduk. Aslanım benim be. Gel.
Abi tek attım yani.
Vatan. Soyun Vatan. Gel soyun burada kardeşim.
Tövbe tövbe.
Abi orada oda var. Orada istiyorsan işte. Ayıp olmasın.
Şu arkada.
Çok mantıklı bu arada. Çok mantıklı. Zeka fışkırıyor. Vatan gel. Seni profesör yapmamız lazım. Futbolu falan boş versin. Ben unutmuşum orada kabin olduğunu. İbrahim abi Vatan Ronaldo'nun mix formasını seçti. İbrahim abime çok ol- olmak istemiyorum dedi.
Kerim <laughs>
<laughs> Gel Vatan. Geç. Soyun.
Bu da yeni taktik.
Ver.
Formayı vermeyi unuttuk. <laughs> Al. Değiş bakayım. Gelin mi? Yardım lazım mı?
E, yok.
Tamam hadi. Soyun. Evet arkadaşlar, Vatan soyunuyor.
Hani
<laughs> Abo! Vatanın kaslar. <laughs>
oğlum vatan bak seni, <laughs> seni çok pis yaparım. <laughs> Yeter artık.
Bu arada Slam Tekstil kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum. yüz bin aboneye geliyor İbrahim abi de. Bizi geçecek yakında arkadaşlar bu arada.
Ya geçemeyiz de.
Geçersin geçersin.
Geçmek önemli değil zaten, aynı sayılı kanallarımız. Mustafa Soysal da bizim kanalımız.
Evet aynı kardeş kanal. Ben de orada varım, o da burada var. Vatan ne yapıyorsun Vatan?
Az kaldı.
İç çamaşırı mı değişiyorsun Vatan?
Vatan.
Daha giyemedin mi?
Vatan. Ta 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 tam.
Vatan askerde işin zor ha.
Herkes mendile başlıyor.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni gömleğinin sol cebine.
Cebine.
Oo! İşte! Alkışlayın bir daha. Dön bakayım. Fena. Harika. Bu arada forma da harika. Gel detayları çek gel. Bak yedi yazısının üstünde bile Ronaldo'nun oynadığı tüm takımlar var. C R yazıyor. Portekiz, El Nassr, Juventus, Real Madrid, Manchester United, Sporting Lisbon ve Sü. Sü yap bakayım Vatan.
Su.
Hayır, koşarak çekil oradan. Koşarak böyle. Sü yap bakayım. Evet.
Buraları ben mi toplayacağım ya?
Vatan hazır mısın? üçten
Hazırım.
Buranın haline bak.
geriye sayıyorum. <laughs>
O da burada birader toplayın.
üç, iki, bir. Su!
Çak, aferin. Aferin Vatan.
Ben ne diyorum, bu fındık ne diyor ya?
Evet, beğendin mi formanı?
Beğendim.
Beğendin mi?
Güzelmiş. Çok güzel.
Çok güzel. Vatan, e, soyunma kabinini fazla dağıtmışsın. İbrahim abi bize kızıyor. Oraya.
Birader şu ayakkabını hemen giy, gözünü seveyim, bizi bitirdin mi?
Yo orada.
<laughs>
<laughs> Çorabını ayakkabını bir daha çıkarma, gözünü seveyim. <laughs>
İbrahim abi çok şakacı. <laughs> Vatan gel otur buraya kardeşim.
Bir şey söyleyeyim, Vatan niye efendi taklidi yapıyor şu an?
Yok yok yok.
Evet.
Ya bak kurban bak.
<laughs> Burada mantık.
Bir şey söyleyeceğim. Niye akıllı taklidi yapıyorsun lan? <laughs>
<laughs> Vatan geç otur oraya bakayım.
Evet arkadaşlar. Bak.
Yok. Orada İbrahim abiden başka kimse oturamaz.
Bak seni demedim.
Vatan, vatan akıllı taklidi yapıyor şu an.
Zarf attım sana. <laughs> Vatan top istiyor musun?
<laughs>
<laughs> Evet Vatan, formanı beğendin mi?
Beğendim. Çok güzelmiş.
Beğendin mi? Kramponunu beğendin mi?
Beğendim vallahi.
Evet, başka bir eksiğin var mı?
Yok.
Yok mu? Emin misin?
Eminim.
Emin misin? Bak bir daha soruyorum.
Eminim.
Döner, döner, döner istiyor. Döner <laughs>
<laughs>
Yok.
kebap istiyor.
Evet Vatan, o zaman e, beğendiysen bunlar test aşamasına geçebiliriz artık, değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, test aşamasına geçeceğiz. Yarın uyanınca gideceğiz hemen sahaya. Vatan'la birlikte eşyalarımızı test edeceğiz, değil mi Vatan? Şort, şort eksiğin var mı Vatan?
Evet.
E, gerçi altındaki güzel.
Yok. Şort orada zaten.
Ha, orada tamam.
Burada.
Çıkardın mı şortunu? Aferin. Kramponunu yarın giyiyorsun. Formanını aynı şekilde giyiyorsun. Geliyorsun top oynuyoruz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Anlaştık mı? Var mı isteğin başka?
Anlaştık. Yok.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Ben teşekkür.
<laughs> Rica ederim, rica ederim Vatan. Nasıl güzel top, değil mi?
Çok güzel. Bence.
Eskiden var mıydı sende?
Vardı ama kayboldu.
Kayboldu. Vatan, daha önce bir kulüpte oynadın mı?
Oynadım.
Nerede oynadın?
Yenişehir Atletik Spor.
Oo, şimdi oynuyor musun?
Yok.
Vatan al poşetini.
Bıraktım.
Yazdıralım mı seni kulübe?
Olur.
Olur mu? Tamam o zaman. Yarın bir oynayışını görelim. Beğenirsek seni kulübe yazdıracağız, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Vatan poşetini al.
Alırım.
Aa, çek çek çek.
Küçük Ronaldo neler yapıyor öyle? Terlikle oynuyor bir de. Çevir bakayım topu.
Şey gelemedi. Kıvamına.
Çeviremedi.
Söyle bir daha Vatan.
He?
Çeviremedi de.
Çeviremedi.
İbrahim abi de seviyor musun?
Çok seviyorum.
Emin misin?
Bak artık o takip etmeyi unutmayın.
İbrahim abi sen vatanı seviyor musun?
Hı?
Vatanı seviyor musun?
Vatanı kim sevmez ya? Vatan herkes sever. Evet, vatanın ayakkabıları da hazır.
Evet, İbrahim abi çok vatansever biri.
otuz yedi numara Nike Air Zoom.
Oo, kutusuna da koyuyor. Uy.
Kutuya da koyuyoruz. Kutusuyla Nike Air Zoom hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Aç bakayım çantanı. Yine bizi kopardın ha Vatan. <laughs>
Helal olsun. Vatan gene kopardı herkesi.
Vatan gidiyor musun?
Evet gidiyorum.
Ki tek başına mı gideceksin?
Tek başıma giderim ben otobüsle eve. Yakın zaten evet.
Otobüste mi? Tamam tamam, görüşürüz Vatan. Bay bay. Arkadaşlar günaydın. Evet uyandım ama Vatan'a ulaşamıyorum. Yani Vatan kaçtı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Krampon aldı gitti, yani yol aldı. Mesaj atıyorum yok, arıyorum yok, ulaşamadım. Bir iki saat geçti. Şimdi çıkıp Vatan'ı arayacağız arkadaşlar. Bu arada yeni evime bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Burada da YouTube plaketimiz var yüz binlik. Burada da bir tane böyle bir şey var.
Burada PlayStation var, burada televizyon var, burada saat var. MacBook, ocak, davlumbaz, fırın falan filan. Biraz hava alalım. Açıl. Şöyle mütevazı bir manzaram var arkadaşlar. Şurada Eyfel Kulesi var. Şaka tabii ki, Eyfel Kulesi'ne özenmişler sadece. Videolarımız çok güzel izleniyor ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Abone konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yani dört yüz beş yüz bin izleniyor ama abone sayımız hala iki yüz yirmi bin falan. Yani buna dikkat edelim lütfen. İzleyenler lütfen abone olsun. Teşekkür ederim. Arkadaşlar <laughs> İnşallah Vatan kramponu satmamıştır arkadaşlar test etmeden. İnşallah böyle bir şey yapmamışsındır Vatan. Şimdi Vatan'ı bulacağız. Yani telefona da bakamıyor olabilir. Saat iki buçukta Bayman'ın önünde bekle demiştim, oraya da gelmedi. İnşallah başına bir şey gelmemiştir bu çocuğun. Evet arkadaşlar, Vatan'ı arama kurtarma operasyonumuz başlamıştır. Bir de ilk önce küçük Ronaldo'yu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Ona da ulaşamıyorum. Evet, çok güzel bir serüven gerçekten. Harikayız ya. Neredesin Mete?
Parktayım.
Hangi park? İsterim, tamam geliyorum, hadi bay bay. Mete'yi bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük Ronaldo'nun yanına geldim. Tarzan oynuyorlar. Mete, Tarzan mı oynuyorsunuz?
Al. Evet.
Kim ebe?
O Teoman az altmış.
Teoman. Sen ebe misin?
Ben evet değilim.
E Kaç. Ebe biraz zayıf gibi sanki. Koş Teoman, koş. Koş yakala. Mete, Vatan kaçtı.
Ne, nereye?
Bulamıyoruz.
Hatta.
Nasıl yapacağız?
Ananı avradını. Vatanı dövelim. <laughs>
Teo Teoman sen nasıl ebesin ya? Benim de oynayasım geldi ama fizik kurallarım el vermiyor arkadaşlar. Bakın kafam şeye değiyor parmakla, maalesef oynayamıyorum. Vay be, keşke çocukluğumuza geri dönebilsek. Evet, parka gidiyorum.
Evet haklı, buradan da atlama var.
Ama bir sıkıntı var arkadaşlar, boyum yetmiyor.
Geliyor. Teoman.
Teoman koş.
Teoman ciğersiz çıktı.
Teoman tuttum, tuttum, tuttum.
Kazan iki.
Yakaladı. <laughs>
Kemal evet.
Benim yüzümden oldu.
Kemal. Kemal.
Teoman çak, Teoman. Kemal ebe oldu. Çok keyifli lan. Mete'nin rahatlık seviyesi terlikle oynuyor.
Arkadaşlar şimdi abim oynuyor, ben elime telefonla oynuyorum. Vuy.
Evet, ben ebe oldum.
<laughs> Başla.
Başlıyorum.
<laughs>
Haydi Kemal. Hadi.
Oyalıyoruz oyalıyoruz. Kaçarsın Kemal. Oğlum deve gibi.
<laughs> Kemal bence pes etmen lazım.
Benim iki adım onun bir adım.
Ebe mi oldun? Arkadaşlar zormuş.
Kemal ebe.
Kemal ebe Kemal. Teoman yakalandı. Şarkıcı Teoman ebe oldu. Kaç.
Kemal.
Teo gelme, elimde telefon var. Allah belanı verecek. Az kalsın yakalanıyorum.
Teo geliyor. Atladı. Yaşar. Yaşar geliyor. Haydi Yaşar. Benim çocukluğum parkta geçti arkadaşlar. Öyle kimse beni kolay kolay yakalayamaz burada.
Da öcü Teoman.
Ebe Teoman. Ebenizi.
<laughs> Zar zor bile.
Haydi gelsene Teoman. Evet, videonun başlığı değişti. Gelme lan. Az kalsın yakalıyordu.
Buradayım.
Oğuz horoza binmiş.
La biz buradayız, gel.
Terbiyesiz.
Biraz bize gel.
Futbol sahamız da burada. Nerede o Teoman küçük? Yoruldum. Şu an bir abo geldi. Klik Teoman geldi. Ne oldu Mete?
Eğlenceli.
Mete geliyor, Teoman geliyor. Teoman geliyor. Kaç. <laughs> Yakalandı.
Aaaa!
Duvar oldu.
Aaaa! Berat yamuldu, Berat yamuldu, Berat. Arkadaşlar şey şey şey. Berat yamuldu, Berat yamuldu. Berat'ın bileği kırıldı.
Pes. Ben oynamıyorum.
Hayır.
Abim ebe.
Pes ettim, bıraktım. Kaç. Ortamdan sıyrılışım hemen.
En son Berat ebeydi.
Ebe olunca. Çok yorucu.
Abi.
Çok güzel vlog oluyor. Şimdi sahaya geldik. Aylık oynayacağız arkadaşlar, değil mi?
Aynen.
yirmi bir aylık mı? Kaç aylık?
otuz bir.
elli elli elli.
otuz bir aylık terbiyesi. elli mi? E tamam, kurallar nedir?
Kural.
Havadan mı?
Havada yerden. İkisi de.
Havada ve yerden. Tamam, hadi başlayalım.
Tek dokunuyor.
Evet arkadaşlar, mikrofon ses almadığı için seslenme yapıyorum. Evet, kontrol ettim. Sektiriyor bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yerden toz kalkıyor. yedi, sekiz, dokuz, kafa on, voley vurdu ve evet. Evet, anne olacak birazdan kaleci. Arkadaşlar pardon, mikrofon kapalıymış ama şov yapıyoruz şu anda. Gel Mete. Evet, yirmi bir aylık oynuyoruz. Şu anda ben bayağı bir şov yaptım. yirmi otuz falan oldu yani skorum.
Oğlum direğe çarptı.
Voleyler, röveşatalar falan.
Direğe çarptı.
Kaldır Kemal. Oh. Evet, kaleye geçiyorum. İnşallah beni ana baba yapmazlar.
Gel gel.
Şut.
Ah, ayağıma diken girdi. At aç.
Arkadaşlar olmuyor ama böyle. Olmuyor ama böyle. Biraz estetik lütfen. Berat daha bile yerden gol atıp duruyor. Yer mi Anadolu çocuğu? Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez.
At Berat.
Arkadaşlar teknik sıfır. Hepsinde teknik sıfır. Sıfır yani. Mesela biraz varmış.
Tabanla. Pas at. Ya pas at pas at.
Ayaksızların içine düştük ya. Şaka gibi. Röveşata. Geri zekalı. Tuttum. Geç Mete kaleye.
Hayır o, sen kalede değilsin ki.
Havada tuttum.
Sektirdi.
Elinde tuttu, yok yok elinde tuttu.
Kimse kalede değil şu anda.
Kaleye geç oğlum.
Berat kalede.
Hayır elinde tuttu ya Berat.
Senden deydi, ben elimde tuttum.
Hayır.
Sen geçiyorsun kaleye. O elinde tuttu.
Ber abi Berat böyle yaptı.
Kale, kaleye Berat geçti. Sonra ben, sen Berat'a attın, ben tuttum.
Abi böyle olunca sayılmıyor. Bak mesela böyle tutman lazım. Böyle yaptı Berat.
Tamam, bir şey olmaz, hadi devam et. Ağlama bu kadar Mete.
Kemal sen de var ya.
Kaldır bir daha. Aferin. Ah! Ayağım gitmedi.
Abime şimdi bir röveşata atacağım.
Yeter ya. Abi zaten durduk.
Ronaldo, Ronaldo kaldırdı. Attı kafasını. At, neler yapıyor, neler yapıyor.
Abi ya.
Evet, alkışlayın.
Ya Allah.
Ah! Geç. Kaldır. Gel Mete.
Kemal pas. Atamadım yemem. Pa.
Evet, Ronaldo röveşata atıyor. İzleyin. Dokun. Kaldır.
Aha, Kemal güldürme beni.
Mete düştü mü kalkamıyor. Al Berat.
Berat ne yapıyor Berat?
<laughs> Güzel, aferin. Güzel gol. Aç ortanı Berat. Veriyor mu hakkını?
Verdim.
Al o zaman.
Pas.
Aman Allah'ım, sayamadım. Evet, Kemal ana oldu, alkışlayın. yirmi tane sektirdim, otuz bir aylık değil mi?
Anne.
Annemiz oldu.
Anne bu.
Anne, anne.
Alkışlayın.
Anne.
Anne!
Anne.
Anne!
Anne.
Evet, Kemal elendi, diğeri gitsin.
En son Berat kaleci. Kemal'den önce.
Kaldır.
Hop.
Gol. At. Aferin Berat. At.
Ya.
Gol. Bu da gol. üç de öyle. Evet, Mete'yi de anne yapacağım. Sonra çıkacağım.
Kaleciden dönen top.
Hayır, olmaz.
Kaleciden dönen top.
Başta söyleyecektin, olmaz. yedi sekiz sayı da buradan geldi. Hadi. Mete'yi anne yapıyoruz. Kaldır. Berat gidebilirsin.
Anne Kemal.
Çok iyi geldi. Ah, çok sertti.
Aa!
Dur.
Aa.
Evet, oyun burada bitti arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler. Kemal kaybetti. Biz üçümüz kazandık. El salla, el salla anne.
Anne.
Sensin anne. Bu da babaanne.
<laughs>
<laughs>
Babaanneciğim.
Evet arkadaşlar, şimdi takipçim Aras'ın doğum gününe geldik. Çok güzel bir yerdeyiz. Arkada futbol sahası var burada. Şimdi pasta kesilecek. Burada Volkan abi var, Gökalp abi var, Mesut hocam var, Aras'ın babası. Evet, pasta da geldi.
Hiç sevmem çikolatalı pasta.
<laughs> Volkan abi pasta yemek için pusuda şu an. Evet.
Ayaz'ın doğum günü benden.
Aras'ın küçük versiyonu arkadaşlar, Ayaz. Evet. Formanda ne güzelmiş Ayaz. Volkan abi gelirken güzel bir hediye düşündü Aras'la Ayaz'a.
Formamızı giydirdik Beşiktaşlı diye.
Evet.
Evet, çikolatalı pastamız burada.
Çikolata.
Çok seversin.
Çikolatalı pastaları hiç sevmem.
Pasta için gelmedin değil mi? Doğru söyle.
Ben doğum günlerine bayılırım. Çikolatalı pastalara da bayılırım ama onun için gelmedim. Aras için geldim. Bakayım Aras.
Ar Aras nerede? Aras'ı tanıyorsundur inşallah abi.
Tanıyorum tanıyorum.
<laughs>
Aras. Şu hangisi ya?
Aras orada.
Aras gelecek şimdi.
Aras.
Evet, doğum günü çocuğu içeride. Top oynuyor.
Kesinlikle pasta için gelmedim.
Aras, doğum günü kutlu olsun. El salla kameraya.
Aras çabuk gel şekerim düştü.
Aras kaç oldun? yirmi oldun mu?
Ben gün almış.
Evet, seneye de Aras'ın asker uğurlamasını yapıyoruz Volkan abi.
Tamam. O bende.
<laughs> Evet, üfle Aras. Gerçi daha mum yanmıyor.
Yanmıyor.
<laughs> Başaramadık arkadaşlar.
Abi vardı bir de.
Başaramadık. Evet. İyi ki doğdun Aras.
Kısa diye söyledim.
İyi ki doğdun Aras. İyi ki doğdun Aras hadi.
Bir tane yapmışlar.
İyi ki doğdun. Üfle, biz montajda koyarız. İşte bu be. İşte bu be.
Tebrik ederim.
Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, yolda vatanı buldum. Vatan el salla. Neredesin oğlum sen? Sabahtan beri seni arıyorum ya.
Vallahi gelmedim.
Ne?
Geldim yoktunuz ama iki buçuk.
Nasıl yoktuk ya? Allah Allah.
Üçe kadar bekledim gittim.
Vatan kayboldu. Kramponun da mı ayağın? Beğendin mi kramponu?
Ha, çok.
Çok mu az mı? Çok mu? Ayağından çıkarmıyorsun galiba.
Yok.
Seni bulsak iyiydi yani, bulamadık.
Ha.
İki saat seni aradım Vatan ya. Ayıp ettin ama, ayıp ettin.
Valla ben telefona bakmadım.
Bir daha olmasın.
Telefona olmaz. Yarın çekeriz.
Olmasın. Videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda Vatan kardeşimizi birazcık mutlu etmeye çalıştık. Biraz mutlu edebilirsek ne mutlu bize arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.